Hazarlar. Göktürkler yedinci yüzyılın başında Hazar Denizi ile Karadeniz arasında dağınık bir halde yaşayan Sabar, Ogur ve Onogur gibi Türk kavimlerini kuvvetli bir birlik halinde teşkilatlandırırlar. İşte bu birliğe Hazar adı verilmiştir. Hazarlar için Bizans ve Çin kaynaklarında Türk ve Türk Hazar adı da kullanılmıştır. Hazar Devleti'nin kurucuları Göktürk hükümdar ailesinin mensup olduğu Aşina soyundandırlar. Hükümdarlarına da Göktürkler gibi Kaan diyorlardı. Hazarlar Göktürk Devleti'nin yıkılışıyla tamamen bağımsız bir devlet haline gelmişlerdi. altı yüz otuz. Hazarlar Bizans, İran, Arap devletleri ile yoğun ilişkiler kurmuşlar. Çeşitli Slav kavimlerini ve İtil Bulgar Devleti'nin hakimiyetlerini almışlardır. Bizans-Sasani savaşlarında Bizans ile ittifak yapmışlar ve Bizans'ın üstün gelmesinde önemli rol oynamışlardır. Hazar-Arap ilişkileri daha çok savaş şeklinde olmuştur. Güney Azerbaycan yönündeki Arap ilerleyişini durdurarak Bizans'ı Doğu Avrupa yoluyla güvenceye almışlardır. Ancak Arap orduları sekizinci yüzyıldan itibaren Hazarlara üstünlük sağlamışlardır. Bir defasında bir Arap seferi karşısında Hazar Kağan'ı barış istemek zorunda kalmıştır. yedi yüz otuz yedi. Bu tarihten sonra Hazarlar arasında İslamiyet yayılmaya başlamıştır. Hazarların yaşadıkları bölge canlı bir ticaret merkezi konumundaydı. Hükümdarlık ailesi yanında bir kısım halk da Yahudiliği seçmişti. Bugün Karaim adıyla bilinen Türk kökenli Yahudiler Hazarların torunudurlar. Ülkelerinde Hristiyan kökenli Yahudiler, Müslüman ve benzeri değişik dinlerden halk barış içinde yaşayabiliyordu. dokuzuncu yüzyılın ortalarında Peçeneklerin İtil Harezm ticaret yolunu ele geçirmeleri üzerine Hazarlar başlıca gelir kaynakları ticaretin aksamasıyla zayıfladılar. Daha sonra Peçenek ve kendilerine bağlı Slav yani Rus prensliklerinin saldırılarıyla onuncu yüzyılın ikinci yarısından itibaren hızla çöktüler. Dağılan Hazar toplulukları ise doğudan gelen Türk toplulukları arasında erimişlerdir. Hazarların devlet teşkilatı ve askerlik alanında Slav kavimleri üzerinde büyük etkileri olmuştur. Bugünkü Hazar Denizi adını Hazar Türklerinden almıştır.